Yarışmamızın ilk bölümünde ana temamız lüferdi. Lüferle ilgili hem Sedat'ın hem de Eylül'ün tabaklarını tekrardan yorumladık. Şimdi lüferi ben yapacağım. Ben biraz daha lüferi sade, net seviyorum. O yüzden çok fazla işlem yapmadan yanına bir iki garnitür ekleyerek sade bir lüfer tabağı yapacağız. Ve afiyetle yiyeceğiz. Sadece biz birazcık daha fazla yapacağız. Çünkü kamera arkasında olanlar lüferi dört gözle bekliyor. Hadi başlayalım. Dedim ya biraz kamera arkasına da fazla yapacağız diye. Lütfen beni dört gözle dinle.
Hazır mısın şef?
Gel şey pırasa alıp gelelim.
Tam
Orada kalsın işte.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi. Yanaş yanaş.
Wow, demek çok çete arkanda. Konseri sold out ha. Porsche'ler.
Bir pırasa alacağım bahçeden. Yani mizanplas on beş dakika sürem vardı. altı dakikada ben istediklerimi çıkardım. Bahçemize doğru atalım da. Kompost. Biliyorsun kompost sebze meyve atıklarından oluşuyor. Yani aslında her gıda atığı kompost değil. Bu da bu videonun teknik bilgisi olsun. <laughs> Bir balığın atığıyla sebze meyve atığını birleştirdiğin zaman kompost olmuyor. O yüzden işte yumurta kabuğu, sebze, meyve, onların kabuğu, bunlar tekrardan kompost haline getirilebiliyor. O yüzden biz doğal kompost yapıyoruz. Abi doğal ortamdasın yani. Çamur falan gelmesi normal. Yani bizim elimizi kestiğimiz zaman bu kadar yani tepki göstermiyoruz değil mi? Senin de öyle yapman lazım. Bak görüyorsun. üç dakika on beş saniyede gidip gelmişiz. Pırasayı doğrayacağım. Nişastayla bulayıp kızartacağım. Biraz böyle çıtır bir cips yapacağım. Onun dışında lüferi sadece tavada tereyağı, taze kekik, taze biberiye, birazcık tuz biberle tavada bitireceğim. Tabii ki de aslında istediğim şey ızgara da yapmaktı ama tabii ki de çok fazla balığımız olmadığı için büyük bir ızgarayı yakmak istemedik. O yüzden tavada yapacağım. Onun yanında da bir kerevizim kalmıştı. Onun yanında biraz daha kereviz ekleyip bir kereviz püresi yapacağım. Yanında da hazır kereviz kullanmışken baby havuçlarımız var. Şöyle bir baby havuç yapacağım. Sadece haşlayacağım, tatlandıracağım. Balığımın yanına baby havuç koyacağım. Bir de burada tabii kereviz püresinin içinde de patates kullanacağım. Biraz kıvamını versin diye hızlıca. Olabildiğince ürünlerimi kullanırken tek tek, birer birer. Çünkü tek tabak yaptığınız zaman çok fazla artabiliyor. O yüzden onlara çok dikkat ederek yaptım.
E, o kalan parçalardan da yine mesela soğan, tabii ki de bütün soğan kullanmamız gerekiyor ama şöyle birazcık soğanım var. Onu da kullanacağım. Ziyan etmek istemiyorum. Yine aynı şekilde sarımsak vesaire. Tamam, zaten şeyimiz bitti. Başlayacağız. Bunu püre yapacağım. O yüzden birazcık gelişi güzel doğruyorum. Şöyle lüferlerimi güzel bir şekilde tuz, karabiber, zeytinyağı ile buluşturuyorum. Yine zeytinyağı. Kereviz püremin içine de soteleme aşamasında, yani kıra, suyunu ve kremasını verdiğim zaman tuz attım. Biraz daha hızlı bir şekilde erisin diye. Hatta buna şöyle bir farklılık yapabiliriz. Bir defne yaprağı atıyorum. Birazcık da trüf yağı atacağım. Madem lüfer çok güzel ve özel bir balık, biraz daha o zaman biz de farklılaştıralım. Biraz daha zenginleştirelim. Burada pırasamı da doğrayayım. Balıklarım zaten burada hızlı bir şekilde yapacağım için şey atabilirim dolaba. Hızlı bir şekilde yapacağım için o yüzden ilk başta dolaba koymak için. Şöyle hemen bahçemden taze bir pırasa aldım. İnce ince doğradım. Burada da nişastam vardı. Nişastam için atıyorum. En son üzerine koymak için. Bunu şöyle şuraya koyuyorum. Hazırda beklesin. Bir yandan da bu arkadaşı karıştırıyorum. En son içinden defne yaprağını alacağız ama. Sonrasında tereyağı ile kıvam vereceğiz. Diğer birazcık tereyağını da zaten lüfer için kullanacağız. Hatta belki biraz daha fazla kullanırız çünkü fazla yapacağız lüferi. Burada lime var. Şöyle şunları da şunun içine alayım, hazır olsun. Şöyle suyumu koyarken hemen yanına da ne yapacağız? Blanch edeceğiz. İlk önce kaynar suda havuçlarımızı birazcık, çok fazla değil tabi, diriliğini almak için pişireceğiz. Sonrasında hemen soğuk suyun içine alarak blanch edeceğiz. Bu sayede hem besin değerini korumuş olacağız, hem rengini korumuş olacağız, hem de istediğimiz pişme derecesinde tutmuş olacağız.
Bu tarz böyle küçük ürünleri yaparken biraz daha küçük bıçaklarla çalışmak daha iyi. Şimdi havuçlarımı zaten blanch ettiğim zaman havuçlarım istediğim gibi soyulacak. Ondan yana problem yok. Şimdi içindeki çok da fazla durmasına gerek yok. Alalım defne yaprağını. Her yerini nişastayla. Şöyle karıştırıyorum. Sonrasında yağımın içine atarken de iyice çıkartır çıkartmaz şöyle güzel bir deniz tuzu. Şöyle güzel de bir laçina atan var burada. Bunları da bir diriliğini alalım. Eylül'ün tabağında çok fazla böyle labne ya da çok fazla işte yoğurt var demiştim. Ama ben ondan dolayı krema kullanmak istedim. Bu tarz ürünleri kullanırken hele de böyle şeysi pişirmek önemli. Yani labne ve yoğurt tabii ki de birlikte tüketilebilir bence. Ama ben e, özellikle kremayı bu yüzden kullanmak istedim. Şöyle şu arkadaşları yavaştan alalım. Bunu da hemen şoklayalım. Sonrasında kabuğunu soyacağız zaten. Bir iki parça hop tereyağını atıyorum. Birazcık daha tuz, karabiber. Burada trüf mantarım var. Şöyle içine birkaç tane atayım. Şöyle şunun altını açayım. Güzel bir püre elde ettim. Biraz daha zengin bir tabak yapmak istiyorum. Burada diğer ürünlerim var. Zaten diğer buradaki ürünleri de yine balığın kendi yağında, kendi piştiği yerde servis ediyor olacağım. Başladım birazcık. Yine de biraz yağ koyuyorum. Balığımda da yağ var zaten. Yanındaki ürünlerimize de tuz karabiber atalım ki eksik kalmasınlar, değil mi? Koyacağım ürünlerimi de yanıma koyuyorum. Şimdi artık tamam. Altını kapatacağım. Altını kapattım farkındaysan. Artık efendim yani birazcık öyle diyebiliriz. Çünkü zaten bir tarafını güzel bir şekilde iz yaptık. Bir tarafını güzel bir şekilde pişirdik. Burada da diğer ürünlerimiz var. Onlar da pişiyor. Servise geçiyorum. Şöyle tekrardan üstüne tereyağı gezdiriyorum ki olabildiğince parlak ve güzel dursun.
Evet, tabağımı yaptım. Biraz böyle minimal, sade, net bir tabak yapmak istedim. Kereviz püresi yaptım. Trüf mantarlı, trüf yağı koydum içerisine. Ve kıvamını patates ile verdim. İçerisinde kereviz var, soğan var, trüf mantarı var. Güzel bir püre yaptım. Burada da lüfer. Yani normalde dediğim gibi lüferi ızgarada yapmak istedim ama e, bu kadar lüfer için büyük bir ızgaramız var. Onu kullanmak istemedim. O yüzden tavada güzel bir şekilde sarımsak, biberiye, kekik, taze baharatlarla üzerine de bir kıtır cips yapmak istedim pırasadan. Taze pırasalarımız vardı bahçemizde. Ve baby havuç koydum çok az. E, baby havucu da yine e, balığımızı pişirdiğimiz yerde, aynı arpacık soğanla pişirdiğimiz gibi aynı yerde pişirdim. Serimiz devam ediyor. Görüşmek üzere.